Ne bulduğuma bak çabuk. Ne buldun kızım? Ne oldu? Anne bak sana bir şey göstereceğim. Lütfen bunu yap. Bak lütfen. Tamam kızım, bir göster. Ona göre karar veririz. Ama anne bak yapar mısın bilmiyorum ama yapmanı çok istiyorum. Lütfen. Ya sen versene benim tabletimi ya. Aldım bırakmıyorsun tabletimi. Ver şunu, ver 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 ya ver. Ya çocuklar kavga etmeyin ya. Ne oluyor diyorum size. Ver şunu. Vereceğim sana ya, vereceğim. Anne bak lütfen bunu öğrenmişsin lütfen. Ver bir bakayım. Kimin için öreceğim ki? Anne bak kendin için ör. Hem Jennie büyük, sen de büyüksün lütfen. Ay tamam kızım. Al oğlum sen. Tamam örmeyi denerim. Hadi bakalım al sen tabletini kızım. Ver kardeşine de şeyini. Al ya, yemedik. Sonunda. Allah'ım biz başımıza nereden açtık bu belayı? Neyse koyayım da şu kitabı. Başlayayım ben şimdiden. Fena da değildi aslında. Şöyle malzemelere bakıyorum. Pembe ip, mavi ip, sarı ip, beyaz ip. Tamam, her şey tamam. O zaman resmi de şuraya koydum mu artık işe başlayabilirim diye düşünüyorum. Ay başlayayım da şu elbiseyi yapayım. Aslında fena da değildi ya. Yapabilirim bence. Şu yapay çiçekleri de üstüne işlesem aslında olur gibi duruyor. Ama bunları önce pembeye boyamam gerek. Ay kaç saat geçmiş ya. Aslında beklediğimden de kısa sürdü ya. Sadece 4 saat geçmiş. Elbise sonunda hazır. Umarım güzel olmuştur. Hemen gidip Ginny'ye göstermem lazım bunu hemen. Ginny bak. Vay canına. Çok güzel olmuş. Bu gerçekten de Jennie'ninkine çok benziyor. Ay kızım niye öyle deli gibi konuşuyorsun? Çok beğendim. Gerçekten de güzel olmuş ama bu kadar abartılacak kadar değil. Hayır, çekil şuradan, bakmam gerek. Çok güzel. Peki ya sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Puan vermeyi unutmayın. Benim puanım 10 üzerinden 5. Çünkü renkleri birazcık uymuyor. Ve de onun üstündeki çiçekler renkliyken ben sadece pembe çiçekle buldum. Ama yine de 5 puanı hak eder diye düşünüyorum. Puanlarınızı yoruma yazmayı unutmayın.